Saracaksın.
Geldim. Halledeyim.
Peki soksan kanka.
Adamın üstünde bir tane bile item yok lan.
Ne diyor sor bakayım lan.
Garibandır ha.
Yazdım. Bir tane bile item yok. 215 KNP'si var. Üstünde de sadece 9 HB var.
Kuruyan değil mi?
Nalet 35 lan. Şeye çevirmiş olabilir mi? Rap'ten düze.
Yok. O göstermiyor onu.
Peki sürekli <laughs> örnek veriyorum, benim Azaga'yı rap'ten düze çevirdim, düzden rap'e çevirdim.
<laughs>
Böyle serverda <laughs> sürekli artı 8 Azaga'yı basmışım gibi göstersem ne olur?
Olan keşler olur.
Kemal 5 set takı deneyeceğim 3'e.
Teklif soruyor. Ne diyeyim şeye?
900'de. DKC 0 vereyim de.
9.
Yapış. Kemal senin yerine de mi ben sokayım? Sen mi gireceksin içeri?
Kankacım. Bir ticaret... Ha sen sok pardon. Niye atak yapmıyorsun diye soracaksın diye sandım.
Tamam. Duydunuz değil mi? Duydunuz değil mi? Kemal'in yerine de ben sokuyorum. Sonra problem olmaması için sordum özellikle.
O problem yapıyor kanka, bizlik sıkıntı yok.
Ya Cihan, benim problem yapmam bizim yararımıza.
Kanka ben adaletli bir adamım. Ben öyle şeylere gelemem.
Akademiye.
Beni de mahcup ediyorsun çünkü öyle zamanlarda. Arkadaşlarımıza karşı ben de mahcup oluyorum.
9 HB 1600. 2'ye
Ha
Evet, 4 gold
satan
Kemal el
var.
var.
çıktı.
Çağırın hemen şeyi.
Cihan gold barını al, klan bankasına attım.
Tamamdır. Tale.
Diyorum.
Oğlum 2K'dan satıyorlar en uygun ya. PKC vereyim kanka.
Abine parti gitmiyor mu? Atıyorum ama.
Ha, gidiyordum ya.
Tamam git.
Bekleme hiç. DC'de ne abi?
Ha, duymuyor zannettim pardon. Abin klavyede ne kadar ağzı bozuk ya. Yüz yüzeyken bu kadar bozuk değil ağzı. Ha estağfurullah canım. Ben Kemal'i zaten sövdüğünün farkındayım.
9.30'da Blue'du materyal şeyi var CRS.
Oo, o zaman bir toksik aldık.
Ya bu 125 kilo olan mı?
Hı.
Evet.
Evet.
Ya kurban olayım sizden tek bir ricam var.
Doğu mu yapalım?
Çok erken gelin. İlk turu hep beraber yapalım. Diğer turları duoya dönelim hemen.
Biz dün öyle yaptık Müco. İlk turu hep hemen Atos'u şeyi kestik. Diğerlerinin duo, onların AOF'u darlamaya gittik. Anında bitti kill. Yapışabilirsiniz.
Yok kanka.
Auf'ta öyle bir şey yaptık ki. Sürekli Auf denedik.
Duo'da hemen bitiyor ya duo'da.
Auf şey yaptık. Bir Auf'a gittik. Oradan öbür tarafa, oradan öbür tarafa.
Direkt yine partiyle tek komutta değil mi?
Aynen tek komutta duo yaptık.
Hı hı.
Zaten yaptığımız ne biliyorum. Onlar Z makro kurdu bir yere. Adamlar dağdan düşüyor ölüyor. Dağdan düşüyor ölüyor.
Gerek yok ya. Partiyi bölmeye gerek yok kanka.
Yani şeyse
Ya
Kemal Atos Liot.
direkt
ilk tur tamam, ilk tur partili yapar, ikinci tur dediğin gibi. Doğru söylüyorsun, özür dilerim.
Aynen öyle.
yat.
Savaş koş.
Kemal o sende kalsın.
Bende kalacak zaten, bir de sana mı vereceğim? Bak savaş koş dedim, koştu.
Bizim 4 bitti Müco. Bundan sonra sende. Veya kimdeyse yani.
Oo 3 FR yapmış.
Şaka yapıyorum.
Vallahi.
Dün Kemal'le biz onu biraz tersledik DC'de. O bir daha gelmez buraya.
Yapsın kanka. Bu saatten sonra bütün çarını fullesin magesini.
Götüne sokar anca kanka.
Biz Kemal'le onu biraz tersledik bu DC'de dün. Bir
İyi
Dün şey
daha gelmez buraya.
yapmışsınız.
diyor. Dün bana şey diyor. Bak şimdi istediğim takıyı alabiliyorum falan filan diyor. Dedim şimdi takıyı yapman neyi fark ediyor amına koyayım.
Ne alaka?
Kanka DC'de Savaş diye biri var ya.
Aha o işte.
Nerede? Ha burada valla.
Dur lan gelmez dedik geldi. Beni götürdü.
Gelmiş, helal olsun.
Beni hemen bozdu.
Dedim oğlum niye şimdi yaptın? Hani şimdi niye yapıyorsun? İstediğim takıyı alabiliyorum yapıyor bana. Yani server'ın başında yapmadıysam ben öyle bir takının amına koyayım.
Doğru diyor aslında Emre. Allah doğru söylüyor.
Diyor.
Adam yok gidiyor. Zaten takı yapsan olacak diyor. Yani takı yaptı gene gelmeyecek diyor.
Yok oğlum. İlk 3 gün CR'lerini yaptık ya adamı.
Partiyi lütfen biri kursun.
Topluyorum ben.
Kanka farm zamanı geliyor, CR zamanı geliyor. Sonra kayboluyor gidiyor, bir daha gelmiyor. Bizle pazarlık yapıyor, ucuzdan itemleri alıyor gidiyor satıyor sağda solda.
Lan yok oğlum ya.
Dadaş yok.
Alacağım şimdi partiden şey klandan diyeceğim de.
Sözde pazar yapıyor.
Bulamadım ki klandan lan o.
DC'ymiş. Şimdi geldi.
Oğlum biz dedikodu seviyoruz belki. Sana ne amına koyayım Emre. Biz belki milletin arkasından sallamayı seviyoruz.
Yok, haklısın haklısın. Haklısın, zaten biz konuşma yaptık, göndereceğiz ya. Ya olmuyor yani. O iş olmuyor.
Kemal partide 7 kişi SC basmış.
Hangi götten?
Sen basmamışsın.
Yani.
Yok.
Vallahi Müco sen de gitmişsin bunu da atmışsın. Ya seni tebrik ediyorum gerçekten.
10K atarken uğraşıyorum kanka.
<laughs>
Ya bırak ölsün. Yapışsın amele sümüğü gibi oraya.
Ölmek onun işine yarıyor. Mana harcamıyor öldüğü zaman.
Ya arkadaşım bir unde atıyorsun şuraya ilk girdiğimizde.
Ya dün bedava vermedim hafızanı sana. Sen niye bastın ki?
Oğlum verdi. Ama siz uyurken ben kullanıyorum onları. 8 tane kaldı.
Ya benden istediğinde ben sana vermedim mi? Keşten çekeyim. 50.000 tane çekeyim.
Oğlum gerek yok çekmeye. Ne gerek var şu an?
Adam yoruluyor yazık.
Oğlum mob DB mi atıyor?
Kardeşim ya. Bilmiyorum ben.
Atak SC basayım mı ya?
Zahmet olmazsa kanka.
Ama bitiyor kanka olay.
Da ben çeker şey yaparım, ben
Onem ya.
<laughs> O ne ben?
veririm ya. Bu aşağıdan float atanlar var ya 320 GB falan filan. Bunlar site üzerinden satmıyor mu?
Hı. Satıyor.
Havale de satıyor, site de satıyor.
Ha.
CS aldılar.
Ama havale daha şey değil mi? Güvensiz.
Kim yok lan partide.
Cihan. Senin friendinde bir tane TSK var.
Kemal yok. Benim friendimde bir TSK var.
Sonu ne onu?
Benim friendimde öyle biri yok.
Var var.
Bak adama öyle fiyat verirsen Repon 2'ye atar.
Yok Kemal'cim TSK.
İnşallah yakarız.
Rep 15'e kadar gider o item.
Gitmez.
İnşallah gider.
13'te patladı.
13'te patladı.
13'te patladı. Bak dikiyorum, bir daha patlatma. Yaksın öyle yazacağım.
15'e gider.
13'te patladı.
Bloody Spam point veriyor muydu lan?
Yapışabilirsin. Dün verdi herhalde. Bloody verdi.
Veriyor.
Fun point verdi.
Ekşer verdi dedi.
Aynen öyle. Bir de ekstra verdi.
Bak hemen PM attı kanka 12 oldu diye.
Ne istiyorsun de? Ne istiyormuş lan?
1.5 dedi. 13'te patladı. Ben haber vereyim. DKC'de nakit satacağım dedi. Ne kadar istiyorsun dediğim zaman da 1.5 dedi.
Bu arada atmadı piç.
Alsın götüne soksun.
Ama Ömer'in dediği gibi ya server çok aceleye girdi bir anda ya. Herkes yangın satışı yapıyor dünden beri.
Panik.
Birleşimi açıkladı ya kanka.
Kanka sözde artistlik yapıyorlardı. İşte geçen sene yaptığımız hataların farkındayız. Bu sene bu server 3 ay 4 ay önceden gelecek falan. Hani nerede?
Yok abi yok.
Nerede abi?
Dediğim gibi. Şeyi açıkladı ya akademiyi. Şey akademi demişim. Birleşimi açıkladı ya.
Hı hı. Aynen. Şu an bütün fiyatlar aslında Immortal üzerinden bakıyorlar da veriyorlar artık.
O üçüncü değil mi lan? 8 vardı üstünde. Aynen bu üçüncü.
Şeyi hatırlamıyorum ya. <coughs> Immo ile birleştirince NP Source veriyor muydu?
Veriyordu.
Ona göre.
Yukarıda bir 70 milyon NP'li çar alalım.
20 tane sol veriyor oğlum, fazlasını vermiyor ki.
Aynen öyle. 2 milyon aktarabiliyor.
Olsun biz gene de alalım.
Yukarıda NPL çarlar güzel para ediyor. 20 milyon 25 milyon üstü NPL çarlar.
Sağ olsun bizim de vardı bir ara da. 2 milyon 3 milyon NP'li. Bu çarın NP'sini de basardım. 4-5 milyon olurdu.
Olur öyle şeyler.
NP'ye geçiremedik.
Hadi bir inşallah bir şey atsın ya. O kadar emek verdim.
Colt var bile atmadı amına koyayım.
Ömer atacak gibi hissettim ya.
Bitince ben gireyim mi o zaman?
O zaman Ömer'e atarsa pay.
Tabii tabii. Ömer atacak gibi hissettim. İçimden bir anda öyle geçti.
Ömer'e atarsa payladık. Değil mi Müco?
Müco son değil mi?
Hı hı. Bu son.
Bana da var.
Kim yok lan partide? Ali abi yok.
<clears throat> Zaman aşımına uğramıştır o.
O işin üstünden 8 akademi geçti be.
Yarın Iron Belt'i çok güzel oldu ya.
Hmm. Oturdu ya, tutuyor şöyle.
Nasıl bir lanet ettiysen Emre o gün bugündür bir daha Iron Neck görmedim ya. Sağ ol.
Emre o zaman aşımına uğramadı mı?
Adama zorla Iron Neck kaldırdık oğlum. Slot'u al dedi. Abim slotta gel slota, ben slot bulurum dedi buna. Bu slota çöktü. İkinci mobda Iron Neck. 5K'ya 5.5'a mı sattıydık lan?
Tamam biliyorum biliyorum.
He, 5.5'a gitti.
5.5'a da ben sattıydım onu ha.
Doğru. He he, Emre'ye diyorum kanka sen de gel gitme diyorum beraber kasak diyorum. Yok yok ben gidiyorum dedi. Sen burada otur. Getirdi koydu beni ikinci üçüncü mobda dedi.
Kardeşim o zaman aşımına uğramıştır.
Hayır kanka Emre kendi elleriyle reddetti. <laughs> Nasip kanka nereden bilsin amına koyayım. Adam belki 5 saat kesti bir tane bir şey çıkmadı. Ben geldim ikinci mobda aldım. Ama o gün bugündür görmüyorum ama.
Benim de ki niye şey yapmadı ya? Benim çıkarttığım ne ki niye reddetmiyor? <laughs> Şerefsiz.
Onun payı da sadece şey işte. İron'daki payı. Neydi Kemal?
Ne?
Anilatör.
Goldları bank ettim.
Ha oğlum KC'de çektik ya.
Toplayayım mı?
Topla topla. Can atlan GB mi?
Ben almadım ki senin GB.
Bakiye'de çektik ya oğlum animatörün yanı sıra.
Kemal pardon.
Ne doğru.
Kemal mi aldı senin GB?
Ha, Kemal GB mi at?
Benim bana bir GB borcum vardı zaten.
Tamam sil o zaman kalsın.
Hazır mıyız? Sokuyorum.
7'yiz kanka, neye hazır mıyız?
Dadaş almadı. Dadaş almadı.
Var mıydı lan, ben öylesine rastgele
Pardon.
Ya ben sizin aranızdaki alışverişi gerçekten takip edemiyorum. Keşke bir defter olsa da yazsak.
Edemezsin kanka.
<laughs> Vardır herhalde.
Vallahi bir defter olsa da yazsak keşke ya.
İnan bilmiyorum.
Ama Kemal'le bizim aramızda GB sıkıntısı yok galiba.
Kemal'in genel olarak bazı insanlarla arasında GB sıkıntısı yok.
Yaparım. Vallahi affetmem. Hani ben şu an sizin güveninizi böyle ultra kazanmaya çalışıyorum. Ah şu item.
Ya mesela gittin. Her şey oldu. Gittin polise dedin ki ya beni Kemal adında birini dolandırdı. Bulamaz ki polis.
Öyle biri yok ki.
Öyle biri yok ki.
<laughs> Öyle biri yok ki.
Kemal diye biri yok.
Volkan Özgüroğlu.
Yani tarif ettin adama. Polis dedi ki nasıl giyiniyor? Sen dedin ki muz kıyafeti giyiyor falan.
<laughs>
Yani nasıl yapacaksın ki bu işi? Tarif edemem.
YouTube yayınları var oğlum. Sıkıntı yok.
Bu yayınlardaki de ben değilim aslında. Bir fake yapıyorum.
Tamam.
Ultra güveninizi kazanmaya çalışıyorum. Bak yavaş yavaş ultra güveninizi kazandım. Dün 3 takıları ayarındaki falan aldım. Yarın çarları komple alacağım.
Benim çar var oğlum zaten sende.
Kanka format attım ya, muhtemelen ben ona giremiyorum. Çaktırmadan Blody'ye çöktüm.
Takım almadı.
Atmadı hiçbir şey.
Yok yok. Ali abi de sıkıntı yok. O kulaklıkla konuşuyor.
Ali abi büyük ihtimal bizi muteliyor ya.
Kulaklıkla. Yok la.
Yok ya, ayıp olur olur mu?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Abi mutelememek de sana ayıp oluyor ama.
Yok yok.
Oğlum şaka maka şey yapsanıza ya. Müco.
Hı.
Senin çarın OTP'sini bir daha kaldırsana.
Ne yapacaksın? Kaldırayım.
Şey ya, boşluk bir zamanla ek çar kasarım ben. Sen yatarsın matarsın şimdi saat 4'te 5'te.
Yok bu gece sabahlarım ben ya. Ama dediğim gibi öyle bir iki saat bir okey turnuvamız var aşağı ona ineceğim alt katı.
En cafcaflı saatte gidiyorum bir daha.
Sorma ya.
O zaman CR yapamaz mıyız?
Kasapan.
Nasıl olacak o iş?
Leonard 8 bastı.
Kasap artı 8 bastı. O zaman CR yapamayız mı?
Yok lan.
CR'yi halleder oğlum.
Sen 12'de gideceksin ya. Ben de 12'de gideceğim işte.
Tamam 12'ye kadar bitiririz.
11'e 12.
Bitiririz 12'ye kadar ya.
Ha.
Kanka Virnam'ın AP'si ne kadar?
91.
7.
180 aynen. 7'sinin 189. Repki'nin 191.
Tamam.
Leonard'dan baktın.
Aynen.
Leonard güzel oluyor da 8-9 lazım işte ona.
Alırdım ben buna Cihan'a.
Ne yaptı? 9'a mı yaktı o itemi? Ne yaptı?
Yok lan o yakar bunu 9'a. Satılır bu der.
Bir de bombastik.
Meyan lazım ya.
Peki Müco, sağ sol el muhabbeti.
Böyle. Var bunda.
Yani soldaki item patlıyor mu?
Asas gibi. Var. İkisi de patlıyor. Patlayan tam koyduğun zaman.
O zaman kanka asaslar çok OP ya.
Mesela Asas Dual LPP round taksa.
Sağdaki aynen sağdaki patlaması soldaki patlar.
Aynen.
Soldaki patlaması sağdaki patlar. Düşünsene şey taktığını.
Dual LPP.
Dual Bloody.
Ha.
Zaten hayvan gibi patlıyor.
Aynen öyle.
Kimde parti? Kim kuruyor?
Pardon. Ben girmeyeyim daha.
Bir tane girdiysen tamam. Ali abi var mı parti sen?
Girdim iki tane.
Ya da Dadaş girsin abi, sıkıntı yok.
Gir gir.
En son ben gireyim ya. Bende bir tane var.
Tamam. Dadaş sen topla kanka.
Topla kanka.
Var mı parti mesela senin? Vardır.
Ali abi ayrı ne kassa da Ali abi dolandırsak ya. Abi sana şey yapar. Rogue'ye Krovat set yapalım diye.
Bende MS yok gibi.
Artı altı holü yapar.
<laughs> Ardal tol yapayım sen onu bana ver diyeyim.
Tamam. Meyfer sen topla kanka.
Bir tane var bende zaten.
Tamam.
Abi uykusuzluk çok kötü bir şey ya.
Şey yani böyle uyuşturucu etkisi yapar o insanda.
Abi konuşamıyorum ya. <laughs>
Ama benim bugün gözüm kör oldu 12.
Tövbe ya.
Vallahi bak lan sana yemin ediyorum 15-20 dakika.
Sen kaçak alkol içmişsindir.
Yok kanka ben alkol kullanmıyorum, çok oldu. Bak yemin ediyorum öyle böyle değil var ya, gözüm ne biçim böyle kapanıyor yani. Kapanma değil. Kendi gözüm açık ama görmüyorum ekranı.
Bu uykusuzluğunuzu sosyal hayatta yaşasanız şu uykusuzluğunuzu zamanın ne kadar yavaş geçtiğini fark edersiniz.
Ona bakar kör derler.
Yani 2-3 gün 2-3 gün bir hafta gibi gelir size.
İşte o yüzden buradayız. İşte o yüzden buradayız abi zaten.
Ya abi
Öyle olsa kafayı yeriz muhtemelen.
ben inanılmaz uykuya düşkün bir adamım. Yani uykumu almam lazım normalde.
Artı bir.
Fakat şu akademi başladığı zaman 4 gündür 3-4 gündür şey yapıyorum.
Artı bir.
Sabah 9-9.30'da uyuyorum. Öğlen 1'de buradayım.
Çok kötü ya. Şeyde yani akademiden sonra mutlaka bir şey yapmanız lazım.
Abi Kemal zaten çok yaşamaz. Ben sana bir boş ver. Bu çocuk zaten
Abi akademi bitsin günde 14 saat uyurum.
Aynen. <laughs> Bir gün ben akademi bittiği gün olması lazım. Bir koydum kafayı 20 saat.
İki gün uyuduk, Kemal'e ulaşamadık. Cihan bana soruyor Kemal'i, ben Cihan'a soruyorum.
işte ölüm uykusu o zaman başlayacak. Geçen akademide bu kadar kalabalığı bulamadı ya. Bu kadar online değildi. Bir de hastayım ayağına falan yattı.
Oğlum harbi hastaydım lan.
Ama bu sefer de Ömer alıklık yapıyor kardeşim. Hadi ben hastaydım giremiyordum.
Ali abi topla abi sen.
Ben de hastayım.
Dostlar partiyi bulmuşken bütün MS'lerinize girelim. Bak sayıya takılmaksın. Kimde kaç varsa girilsin. Benimki bitti. Bir daha bulamayız çünkü bu partiyi böyle.
Ben de son 4 kalıyor.
Olur girek ya, sorun değil. Ya benim için yok. Herkes için uygunsa girelim. Ali abi Dadaş Bey'i de al sana zahmet.
Tamam.
Kanka CR başlayacak zaten 20 dakika sonra. Bitirelim bence, biraz dinlenip CR'ye odaklanalım hızlıca.
Ne CR'si lan?
Lan 9.5 CR'si Blue Materyal işte. Atros diyor.
Lan gene mi CR var?
Oğlum bir şey diyecektim.
Evet.
Oğlum CR her zaman var oğlum.
Biz BF'ye girsek ya.
Girmedik doğru BF'ye var.
Geçti o iş.
Bu iş geçti artık ya.
Geç kaldım.
23 dakikası var aslında ama.
Sadece şey görevi yapalım mı? Pride Glutton Brush görevi.
Kanka yok be.
Oğlum kanka Karusa yeni açıldı bu arada.
Oradan Immortal Gem geliyor ya.
Gidelim girelim.
Ben size bırakıyorum. Siz ne diyorsanız uygun. Uyarım. Çok
İstiyorsanız gidelim bir bakalım içeriye ne durumda.
Tamam bundan sonra salalım. Mola verelim. Şeye kadar. 10 dakika. 20 geçe toplanalım.
Lan oğlum zaten 10 dakikası var şeyin BF'nin.
O zaman salak ya.
Millet sigara içsin diye diyorum oğlum ya.
Doğru diyor.
10 sende aldım ben bırak. 10 sende aldım ben bırak.
Aldım.
O da güzeldi.
Abi ben elini takip ediyorum. Kulağımı hiç takip etmiyorum.
Kapı kismeti takip ediyorum sadece.
Ya kanka bana bir
Ya
He.
8 tane şey var ya.
Kemal adam gitti. Bak bunca şeyi hengamenin arasında Kemal gitti onu da attı. Gördünüz mü?
Bir de biri alıyor 3'e, biri alıyor 5'e, biri alıyor sona. Ben bunu hep sona alıyordum.
Elemental Pendant. Olsun.
Tamam abi.
Oğlum bana 8 tane kaos lazımdı ya.
Abi 20 geçe kadar herkes burada olsun. Gözünüzü seveyim. Atros Riot'u seriden yapıp çıkalım.
Bitti mi, son mu? Giriyoruz mu?
Bitti. Yok.
Tamam CZ geçeyim de hızlıca. Orada dursun çar.
Birinin şeyini verdim. Birinin goldları ben de şeye attım. Kimin bilmiyorum.
Dadaş Bey attı o şeye. Ali abinin. Verebiliyor musunuz onu?
Veririm.
Yok yok yok.
Dadaş soktu mu?
Yokmuş onda.
O kalsın sende. Dün senden MS almıştım ya, onun yerine.
Tamam abi.
Oğlum ağaç kesileceğim ben.
Dadaş kanka senin şeyin varsa o arkadaşın da buradaysa çağır hemen gelsin o da. Onu da alalım.
Kanka size bir şey söyleyeyim mi?
Hı?
Kalabalıkmış ya. Başta renderlamadı. Çok kalabalık değil diyecektim MF.
BF mi?
Aynen.
Kanka kalabalık olmaz mı?
Ne ara gittin girdin lan?
Kanka bir bakayım dedim içeri. Şöyle ileri doğru bir gideyim Glot'a doğru.
What are you doing? Bu adam benden kutuyu nasıl alıyor?
Ne kutusu lan?
Ağaç kutusunu.
Ağaç kutusu.
Ben ondan önce vuruyorum.
Aynen bazen o muhabbet oluyor. Bende de oluyor diye.
Bak.
Aa buldum lan.
Ne?
Ancient metalleri.
Aa oğlum BF'de de Bloody Material görevi varmış ya la.
Var.
Lot grid falan onlar.
Emigrate Slot Lost. Neyse. Ben de çıkayım gideyim bir sigara içeyim bari.
Dur Ali abiye ben iki tane hole ayarlayacağım şimdi. Tık tık normal Fusion Stone nerede? Bu da burada.
10 geçe toplaşıyoruz. Şey 20 geçe toplaşıyoruz ha.